Diyorum ki pazar günü yapacağız ya helvayı.
Hı.
Bugünden yapsak oluyor mu?
Olur mu be helva?
<laughs> Ama canım helva da güzel olur istiyor. Ha, un mu yapacaksın? Şey mi? Hu.
Un yapalım, un evde var.
Un helvası bir de irmik. Ben un istiyorum.
Un işte.
Ha, un güzel.
Tamam, var evde.
Ben irmik helvası istemiyorum. Ama fıstığını yanık.
E, fıstık alacaksın.
Yanık.
Tamam.
Çok güzel olur. Yanık. Şimdi ben bu eve geldiğimde bu yatağa uzanıp yatamayacağım mı? Hep üstü dolu.
Ne yapalım, yok ya.
Var işte, ben burada uzanabilirim.
Aydın sen şimdi orayı niye bozuyorsun?
Bozmuyorum, bakıyorum rahat mı? Ne oldu, yatmayayım mı, yatamaz mıyım?
Yat da yani içimi anlayacaksın.
Ne, ne demek anlayacağım? Bakıyorum, şey, zıplıyorum üstünde.
Bak yavrum.
Ay, ha. Oo, sağlam. Güzel.
Daha ben yatamadım. Ne zaman gelecek o? Ne, her şey çabucak geliyor. O niye gelmiyor korkulu?
Gelecek anne, gelecek.
Ne zaman?
Her şey çabucak gelmiyor.
Bazı
Daha sen yatamadan yatağın. Ne yaptım şimdi, hemen düzeltiyorsun?
E, kırıştı.
E yine yatarım.
Aydın yapma ya.
Ne olur ya, bu bir rahat ol ya.
Olamıyorum ben işte.
Bir rahat ol.
Sen de inadına yaptığını ne oluyor?
Ne olur, ne var şunda şu kadar?
Çık şu, sen şu göbeğine bak.
<laughs> Kovuldum ya resmen.
Aman.
E kovuyorsun.
Kovmuyorum ki, güzel odaya otur diyorum.
Aa, oturamam ben öyle ağlamayı, ben böyle yayılmayı seviyorum böyle.
E git orada yayıl.
<laughs> Ben gidiyorum anne.
Nereye?
Evime.
Niye?
Ya, ya ben öyle koltukta diken üstü oturamam.
He.
Ben biraz kıçımı yaygın seviyorum.
Sen